Bismillahirrahmanirrahim. İkinci sual iki işarettir. Birinci işaret ki beşinci işarettir. Mühim bir sualin gayet muhtasar bir cevabıdır. Sual: Ahir zamanda Hazreti Mehdi geleceğine ve fesada girmiş alemi ıslah edeceğine dair müteaddit rivayat-ı sahiha var. Halbuki şu zaman cemaat zamanıdır, şahıs zamanı değil. Şahıs ne kadar dahi ve hatta 100 dahi derecesinde olsa, bir cemaatin mümessili olmazsa, bir cemaatin şahs-ı manevisini temsil etmezse, muhalif bir cemaatin şahs-ı manevisine karşı mağluptur. Şu zamanda kuvveti velayeti ne kadar yüksek olursa olsun, böyle bir cemaat-i beşeriyenin ifsadat-ı azimesi içinde nasıl ıslah eder? Eğer Mehdi'nin bütün işleri harika olsa, şu dünyadaki hikmet-i ilahiyeye ve kavanin-i adetullah'a muhalif düşer. Bu Mehdi meselesinin sırrını anlamak istiyoruz. El cevap: Cenab-ı Hak kemali rahmetinden şeriat-ı İslamiye'nin ebediyetine bir eser himayet olarak her bir fesad-ı ümmet zamanında bir muslih veya bir müceddit veya bir halife-i zişan veya bir kutb-u azam veya bir mürşid-i ekmel veyahut bir nevi Mehdi hükmünde mübarek zatları göndermiş, fesadı izale edip milleti ıslah etmiş, Dini Ahmedi'yi aleyhissalatu vesselam muhafaza etmiş. Madem adeti öyle cereyan ediyor, ahir zamanın en büyük fesadı zamanında elbette en büyük bir müçtehit, hem en büyük bir müceddit, hem hakim, hem Mehdi, hem mürşit, hem kutbu azam olarak bir zat-ı nuraniyi gönderecek ve o zat da Ehl-i Beyt-i Nebevi'den olacaktır. Cenab-ı Hak bir dakika zarfında beyne sema vel arz alemini bulutlarla doldurup boşalttığı gibi bir saniyede denizin fırtınalarını teskin eder ve bahar içinde bir saatte yaz mevsiminin numunesini ve yazda bir saatte kış fırtınasını icat eden Kadir-i Zülcelal, Mehdi ile de alemi İslam'ın zulümatını dağıtabilir.
Ve vaat etmiştir. Vaadini elbette yapacaktır. Kudret-i ilahiye noktasında bakılsa gayet kolaydır. Eğer daire-i esbab ve hikmet-i Rabbaniye noktasında düşünülse yine o kadar makul ve vuku'a layıktır ki eğer muhbir-i sadıktan rivayet olmazsa dahi herhalde öyle olmak lazım gelir ve olacaktır diye ehli tefekkür hükmeder. Şöyle ki: Felillahil hamd, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim fil alemine inneke hamidun mecid duası, umum ümmet, umum namazında günde 5 defa tekrar ettikleri bu dua bil müşahede kabul olmuştur ki, Ali Muhammed aleyhissalatu vesselam, Ali İbrahim aleyhisselam gibi öyle bir vaziyet almış ki, umum mübarek silsilelerin başında, umum aktar ve asarın mecmalarında o nurani zatlar kumandanlık ediyorlar. Haşiye, hatta onlardan bir tanesi olan Seyyid Ahmed-ü Sunusi, milyonlar müride kumandanlık ediyor. Seyyid İdris gibi diğer bir zat, 100.000'den fazla Müslümanlara kumandanlık ediyor. Seyyid Yahya gibi bir başka seyyid, yüz binler adamlara emirlik ediyor ve hakeza. Bu seyyidler kabilesinin efratlarında böyle zahiri kahramanlar çok olduğu gibi, Seyyid Abdülkadir Geylani, Seyyid Ebul Hasan Şazeli, Seyyid Ahmed Bedevi gibi manevi kahramanların kahramanları dahi varlarmış. Ve öyle bir kesrettedirler ki o kumandanların mecmuu muazzam bir ordu teşkil ediyorlar. Eğer maddi şekle girse ve bir tesanüt ile bir fırka vaziyetini alsalar, İslamiyet dinini milliyet-i mukaddese hükmünde rabıtay ittifak ve intibah yapsalar, hiçbir milletin ordusu onlara karşı dayanamaz. İşte o pek kesretli ve muktedir ordu Ali Muhammed aleyhissalatu vesselam'dır ve Hazreti Mehdi'nin en has ordusudur. Evet, bugün tarih-i alemde hiçbir nesil şecere ile ve senetlerle ve anane ile birbirine muttasıl ve en yüksek şeref ve âli hasep ve asil nesep ile mümtaz hiçbir nesil yoktur ki, Ali Beyt'ten gelen seyyidler nesli kadar kuvvetli ve ehemmiyetli bulunsun.
Eski zamandan beri bütün ehli hakikatın fırkaları başında onlar ve ehli kemalin namdar reisleri yine onlardır. Şimdi de kemiyeten milyonları geçen bir nesli mübarektir. Mütenebbih ve kalpleri imanlı ve muhabbet-i nebevi ile dolu ve cihan değer şerefi intisabıyla serfirazdırlar. Böyle bir cemaat-i azime içindeki mukaddes kuvveti tehyic edecek ve uyandıracak hadisat-ı azime vücuda geliyor. Elbette o kuvvet-i azimedeki bir hamiyet-i aliye feveran edecek ve Hazreti Mehdi başına geçip tarik-ı hak ve hakikatı sevk edecek. Böyle olmak ve böyle olmasını bu kıştan sonra baharın gelmesi gibi adetullah'tan ve rahmet-i ilahiyeden bekleriz ve beklemekte haklıyız.